Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Bien Yapı ile ilgili son durum değerlendirmesini yapacağız. Arkadaşlar, Bien Yapı'nın son durum değerlendirmesine geçmeden önce hepinizi ilgilendiren ve borsada arkadaşlar, daha doğrusu yatırım yapmak isteyen ve yatırımcı olan herkesi ilgilendiren önemli bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Astor Enerji vardı biliyorsunuz. Astor arkadaşlar iki bin yirmi üç yılın ilk aylarında halka arz olmuştu. Şimdi halka arz olmuş enerji şirketleri ne kadar önemlidir, bir önemini şimdi göreceksiniz. Borsa İstanbul'da ilk otuz endekse girdi arkadaşlar. BIST otuz endeksine dahil edildi Astor Enerji. Peki arkadaşlar, hangi enerji şirketi onun yerine çıkardı? Aksa Enerji arkadaşlar BIST otuz endeksinden çıkarıldı. Kamu Aydınlatma Platformu'nda arkadaşlar KAP'ta bu yayınlandı. Şimdi size şunun öneminden bahsetmek istiyorum. Bu C V Enerji, Europower Enerji arkadaşlar, böyle enerji şirketleri halka arz olurken ben onların uzun vade neden elimizde tutmamız gerektiği ile ilgili hep detaylı verileri, bilgileri sizlerle paylaşıyordum. Arkadaşlar günümüzde şu anda enerji sektörü çok önem arz etmekte. Özellikle yenilenebilir enerji sektörü konusunda faaliyet gösteren, yatırım yapan arkadaşlar, üretim yapan, ithalat yapan, ihracat yapan firmalara arkadaşlar biz ne yapacağız? Geleceğe yönelik biz bunlara yatırım yapmalıyız demiştim sizlere. Mesela, e, şimdi Astor'u örnek veriyoruz. BIST otuza girdi arkadaşlar. Tabii ki burada da yükselişine devam edecektir. Muazzam bir para kazandırdı herkese, bütün yatırımcısına. Şimdi C V Enerji neden böyle bir şey yapmasın? Europower Enerji neden yapmasın? Özellikle C V Enerji'yi çok beğeniyoruz. Europower da hakeza öyle. Bunlar arkadaşlar yenilenebilir enerji sektörüyle ilgileniyorlar ve güneş panelleri üretiminde son derece arkadaşlar iyiler. Uluslararası alanda da nam salmışlar. İthalat ve ihracat faaliyetleri de iyi arkadaşlar. Gittikçe gelişmeye başlıyorlar bu şirketler. Yani bunlar bize arkadaşlar örnek olsun, öncülük etsin. Yani bu tür konularda bizim hassas olmamız gerekiyor. Eğer gerçek anlamda yatırımcıysak, yani al satçı değilsek, günübirlik hisse almanın ve satmanın peşinde değilsek, uzun vade kıt kanat geçinip işte kenara köşeye attığımız arkadaşlar küçük küçük paralarımızla yatırım yapıyorsak bunları yapmalıyız. Ancak bu şekilde arkadaşlar kendi refah düzeyimizi yükseltebiliriz diyebilirim. Şimdi Aksa Enerji arkadaşlar, o da bir enerji şirketi. Diyeceksiniz o niye çıktı? Muhtemelen o soruyu bana soracaksınız.
Aksa arkadaşlar, yani faaliyet alanına baktığımız zaman genellikle arkadaşlar faaliyet alanı jeneratör üretimi üzerinde faaliyet gösteriyor. E, jeneratörler de arkadaşlar tabii ki elektrik üretimi amacıyla yani yapılmış bir makine sistemi ve bu makine arkadaşlar jeneratörler genellikle e, mazotla çalışır. Yani bu mazotun da arkadaşlar yenilenebilir enerji sektörü faaliyeti içerisinde yer almadığını görüyoruz. Ama C V Enerji arkadaşlar, Astor'un kendi faaliyet alanı olsun, Europower olsun, bunlar arkadaşlar güneş enerjisi panelleri, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerjisi konusunda ve arkadaşlar bir de deniz dalgasından enerji üretimi konusunda bunlar faaliyet alanlarını genişletiyorlar. İleriye dönük güzel projeleri olduğu için özellikle Astor arkadaşlar bu şekilde kendini kanıtladı ve şu anda büyümeye devam ediyor. Şimdi çok fazla uzatmadan Bien Yapı'nın son durum değerlendirmesine geçelim. Şimdi Bien Yapı'yı da arkadaşlar benim uzun vade böyle elimde tutacağım, işte böyle yıllarca elimde tutacağım bir hissedir diye size söylemedim. Ama ben borsada aldığım bir hissede de yani kişiliğim gereği, yapım gereği kar etmeden de asla satış yapmam. Aldığım kar da arkadaşlar yüzde elliyi geçmesi lazım. Yani kendi adıma konuşuyorum. Çünkü oraya yatırdığınız para arkadaşlar Türkiye enflasyona karşı mücadele eden bir ülke olduğu için, ülkemizde enflasyon çok yüksek olduğu için yani paranız bir ay bile iki ay bile bir yerde kaldığı zaman o para arkadaşlar değer kaybediyor. Yani kumbaraya da koysanız o paranız orada eriyor, bitiyor. Yani bugün koyduğunuz para yarın arkadaşlar aynı değerinde kalmıyor. O yüzden kimileri arkadaşlar bu Bien Yapı'da yani yüklü miktarda girmiş olabilir. İşte sadece halka arzına girmiş olabilir, ekleme yapmış olabilir. Bu insanlara şunu söylemek istiyorum. Bu hisse arkadaşlar düzeltecektir kendisini. Baya bekletti. Halka arz olduktan sonra yatay seyirde, seyirde baya devam etti bu hisse. Şimdi fiyat durumunu gözden geçirirsek, daha doğrusu halka arz tarihinden başlayarak biraz güncelleme yapalım beynimizde. Bu hisse on bir on iki Mayıs'ta halka arz oldu. on sekiz Mayıs'ta da arkadaşlar borsada işlem görmeye başladı. Halka arz fiyatı kırk iki lira seksen kuruştan halka arz fiyatı ile işlem görmeye başladı ve eşit dağıtım yöntemiyle bu hisse dağıtıldı arkadaşlar. Aracı kurum olarak da Ak Yatırım burada arkadaşlar bu şirkette aracılık etti ve aracı kurum olarak faaliyetini gösterdi. S P K'ya bildirdi ve borsada işlem görmesine vesile oldu. Yıldız Pazar grubunda arkadaşlar borsada işlem görmeye başlamış bir hisse. Halka arz olduğunda arkadaşlar o zaman bireysel yatırımcı oranına baktığımız zaman yüzde yetmiş üç civarındaydı. Yani yeni halka arz olduğu dönemde bireyseller arkadaşlar, yani halk olarak bizler yüzde oranımız hisse oranında yüzde yetmiş üç civarında arkadaşlar bireysele hisseler dağıtılmıştı.
Geriye kalan hisseler arkadaşlar kurumsal firmalara dağıtıldı. Ama şu anda bu oran değişti ve bireysel yatırımcılar, kimi sabırsız insanlar hisselerini ne yaptılar arkadaşlar? Başka yükselen hisseleri gördüler ya da bir şekilde para lazımdı, işte ihtiyacı olan bir parayla girmişti, krediyle, kredi kartının nakit avansıyla, şuyla buyla girenler arkadaşlar bu paralarını, hisselerini yani zararına da değil arkadaşlar, hiç kar etmeden de satıp çıktılar. Şu anda olan oranı yüzde on yediye kadar düştü. Yani halk oranı arkadaşlar bu hissede yüzde on yedi civarında. Şimdi halka arz olduğundan beri arkadaşlar en düşük fiyatı kırk iki seksen kuruş. Yani kendi halka arz olduğu fiyatına denk geldi. Yani halka arz olduğu fiyatının altına bu hisse hiçbir zaman düşmedi. Yani Kayseri Şeker'de mesela düşme oldu. Halk, e, halka arz fiyatının altına düştü arkadaşlar. Grand Türk Tarım hakeza öyle. Ama bu hissede arkadaşlar düşme görmedik. Şimdi en yüksek fiyatı kaç gördü arkadaşlar? kırk altı lira yetmiş kuruşu en yüksek fiyatını da görmüş oldu. Şu anki yani bu geçtiğimiz cuma gündeki kapanışı arkadaşlar bu hisse tam halka arz fiyatında kapanış yaptı. kırk iki lira seksen kuruşla halka arz fiyatında, yani hisse borsada işlem gördüğünden beri yani halka arz fiyatını dip olarak kabul edersek dip noktada kabul, e, kapanış yaptı diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu da bize neyi gösteriyor? Bu hissenin yani ya bu e, halka arz, yani bu dip noktayı arkadaşlar ya delip geçecek, dibin de dibini bulacak ya da bir şekilde yükselişe geçmesi lazım. Şimdi haftalık alıcı ve satıcılı duruma baktığımız zaman üç milyon, üç buçuk milyon arkadaşlar hisse alıcılı görünüyor. Yani iki yüz yirmi beş bin e, lot da arkadaşlar satıcılı görünüyor. Yani hissenin e, açılışı arkadaşlar yeşil olacak. Yani yükselişle başlayacak. Ama ne kadar devam eder? Yatay seyirde mi, yine yatmaya mı devam eder? Onu kimse kestiremez. Ama benim görüşümü kabul ederseniz bence arkadaşlar bu hisse yani şu, bu seviyelerde bir süre arkadaşlar e, gidip gelecek. Sürekli arkadaşlar kurumsal firmalar ne yapacak? El değiştirecek. İşte e, ağlatçı satacak, info alacak, info satacak, işte ziraat alacak gibi gibi sürekli el değiştirecek ve bu süre içerisinde de bireysel yatırımcılar da arkadaşlar o yüzde on yedilik kısım da tökezleyecektir, bıkacaktır. Yani borsa sabır işidir. Sabırsız insanlar arkadaşlar buradan çıkacaktır. Ben kendi adıma konuşayım. Ben bu hissede şu anda da zaten satsaydım yani kar etmeden de nakite de geçerdim arkadaşlar. Yani hakeza sizin gibi yatırımcı olanlar da ha, ha, hala satmamışlardır. Satmayı da düşünmüyoruz arkadaşlar. Bu hissenin kar edeceğine ben inanıyorum. Peki uzun vadeli mi düşünüyorum bu hisseyi? Hayır arkadaşlar. Ben sadece bu hisseyi kar amacıyla aldım.
Bu hisseyi arkadaşlar uzun vadeli elimde tutmayı değil, en az bir yüzde yetmiş, seksen hatta yüzde yüz arkadaşlar neden olmasın kar edelim, öyle satalım, öyle çıkalım. Hatta ve hatta arkadaşlar şu anda ekleme yapmak isteyenler de yani alabilirler. Yani kötü bir hisse de değil. Yani öyle bir kötü haberi de yok, bir şey de yok. Yani hisseyi şu anda bir şekilde arkadaşlar e, sindirmeye, bir şekilde arkadaşlar sabit fiyatta tutmaya çalışıyorlar ve insanları bıktırmaya çalışıyorlar. Yani bence arkadaşlar bu hisse yani iki şansı var. Ya yükselişe geçmesi lazım ya da düşmesi lazım. Başka şansı yok. Öyle söyleyeyim. Alan e, alıcılı firmalara baktığımız zaman alan taraf A bir Kapital, Osmanlı Yatırım. E, satan taraf ise arkadaşlar Info ve Ahlatçı Yatırım arkadaşlar satışta görünüyor. Yani en çok satanlar ve en çok alanları sizlerle paylaşıyorum. Bu verileri arkadaşlar canlı olarak ben kendi sistemimden bakıyorum arkadaşlar. Sizler de kendi e, yatırımcı kurumunuzla, aracı kurumunuzla arkadaşlar belli bir ücret karşılığında bu verilere ulaşabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, borsada arkadaşlar her zaman sabreden insan kazanır. O yüzden yani paranızı sakın e, zararına satışlar yapmayın. Borsada işte zarar ederek çıkış yapmayın. Bu tür hisselerde arkadaşlar yine sabrınızı, nabzınızı ölçüyorlardır. Yani hiç gerekirse grafiğine de bakmayın, unutun onu orada. Yani çünkü zaten mantık şu olmalı: ihtiyacınız olmayan bir parayla umarım girmişsinizdir bu hisseden, his, e, bu şirketten hisse almışsınızdır ve ortak olmuşsunuz. O yüzden eğer bu mantıkla ve yatırımcı mantığıyla girmişseniz arkadaşlar kazançlı çıkacağınızdan eminim. Hepinize bol kazançlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.